Hazreti Peygamber döneminden itibaren bir kere kadının mülkiyet hakkı düzenleme altına alındı. Miras alma hakkı verildi. Daha önce cahiliye döneminde kadınlar eşleri sebebiyle yahut da babaları sebebiyle, anneleri sebebiyle miras alma hakkına sahip değildi. Hazreti Peygamber döneminde kadın hem anne olarak, hem eş olarak, hem de evlat olarak akrabalık ilişkisi olduğu kimselerin varisi durumuna geldi. Yani bir hanımın eşi öldüğü zaman, babası öldüğü zaman yahut da çocuğu öldüğü zaman kendisine taalluk eden miras hakları var. Bütün bunlardan miras olarak yararlanabiliyor. Ve kadının ekonomik bağımsızlığı sağlanmış oluyor. Yani bu miras hakkını kadın kesinlikle başka bir insanla paylaşmakla mükellef değil. Başka bir insana vermek zorunda değil. Kadına mehir dediğimiz bir evlilik sırasında bir tazminat alma hakkı getirildi. Bazen bu mehir uygulamasının sanki kadının satılması gibi anlatıldığına şahit oluyoruz. Halbuki bununla ilgisi yok. Bu kadının kendisine verilen evlilik sırasında ya da sonrasında karşılaşması muhtemel olan bazı ekonomik sıkıntıları garanti altına alan, teminat altına alan, kadının sıkıntı çekmesine mani olmak üzere bu amaçla yapılmış düzenlemelerdir. Mehri belirleme hakkı kadına aittir. Kadın evlendiği zaman İslam'a göre evlendiği kişiden bir miktar talep edebilir. Bunu boşanmaya bağlı olarak isteyebilir. Yani evlendiği zaman eğer beni boşarsan bana şu kadar meblağ ya da şu kadar mal ödeyeceksin diyerek bunu şart olarak koşabilir. Bunu peşin isteyebilir ama bu bir akittir. Erkek tarafının kabulüyle gerçekleşir. İki taraf arasında bir anlaşma suretiyle gerçekleşir ve kadın bu mirası aldığında kendisinin mülkü olarak kendisi bu mirası kullanabilir, ticaret yapabilir, yatırıma dönüştürebilir, infak edebilir ya da başka şekilde kullanabilir. Tamamen kendisine ait bir hak olarak görülmüş.